Merhaba arkadaşlar. Size bir şey demeyi unutmuşum. Dün bir video attım biliyorsunuz ki. Onda e, Kaze'nin olduğunu göstermiştim. Şimdi yeniden o kulüpte bir şey fark ettim. Hemen ona giriyoruz. Kulüp kodunu yazıyorum, geliyorum. Kulüp kodumuz bu. Geldik B S D'mize. Ya iki kişi ayrılmış. Heh, bakın bu. Hadi bakalım. Ama bunda buzz ışıkyılı yok, evet. Bunu yapmasının sebebini hemen açıklayacağım. Ha, biliyorsunuz ki bu şu profil simgesi çok önceden yapılmış. Biliyorsunuz ki Supercell geçici bir karakter geldiğinde kaldırdığında karakteri bu karakterin eşyaları bizde kalıyor. Bakın hemen ben de göstereyim. Buzz ışıkyılı var sanıyordum ben. Direkt. Bakın. Yani ben de hemen bir takım oluşturalım, göstereyim. Bende buzz ışıkyılının şeyleri var. Bakın görüyorsunuzdur. Bulalım. Üstte evet, şu gördüm. Bakın var. Bu var. Çünkü bunlar şeyinden alınan, usta, ustalığından alınan şeyler. Bir, iki de zaten adam çok önceden yapmış. Biliyorsunuz şu anda buzz ışıkyılının profil simgesi yok. Bakın. Öbür videoyu da göstermeyeceğim çünkü o videomuz bir ters. Bir ters olacak. Ama Kaze var. Ama Kaze'nin ustalık yolu. Şu anda oyunda Kaze var. Kaze'nin oyun kodları yazılmış. Gördüğünüz gibi. Ama bunu çok önceden yazmışlar. Yani öyle diyebilirim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay. Ve dükkandan bunu açacağız. Yeniden kayıt atacağım. dokuz dakika sonra görüşürüz.